Yaşıyorsan gel şükür et, hiç doğmadan ölen var. İsyan etme, dua et, her şeyi bir gören var. Yaşıyorsan gel şükür et, hiç doğmadan ölen var. İsyan etme, dua et, her şeyi bir gören var. Ne verirsen elinle, o gidecek seninle. Kırma kulu dilinle, mahşerde bekleyen var. Ne verirsen elinle, o gidecek seninle. Kırma kulu dilinle, mahşerde bekleyen var. Mahşerde bekleyen var.